Evet, Dublin'de e, harika bir doğa parkı. Bilmiyorum sonradan mı yapıldı yoksa doğal mı? E, ama çok harika olduğunu söyleyebilirim. Mesela bizim Ankara'daki e, parklara hiç benzemiyor. Ben oraların çok güzel olduğunu düşünmüştüm hep bizim parklarımızın. Ama bunlar çok daha doğalını yapmışlar. Tabii bizimkilerin de hakkını yemeyelim. Gerçekten bizimkiler de çok güzel. Özellikle Harikalar Diyarı'ndaki mesela alanlar çok güzel. Ama bu ağaçlar çok eski. Muhtemelen doğal buradakiler. Doğal diye düşünüyorum. Evet, burada da bir arkadaş şimdi ee, ezan okuyacak. Arkadan background'dan duyacaksınız. Dublin'de öğle ezanı vakti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La
La ilahe illallah.
ilahe illallah. Harikaydı. Bravo. Evet, Dublin'de de ezan sesi duyamıyoruz tabi. Dedik boşluğu kapatalım. Babam da söylemişti zaten. Orada git ezan oku durmadan dedi. Biz de okuyoruz. Şu adam burada wushu yapıyor galiba. Bakarsak şöyle.
Kung Kung Fu mu?
Wushu deniyor buna.
Wushu mu?
Hmm.
Ben de çekeyim.
Evet. Burada en büyük sorun şarj sorunu tabi. Çekim yapıyoruz ama şarj bitince de ortada kalıyoruz. Ee, çok harika bir park ya. Ha, burada şeyler de var. Hayvanlar da var ama o bölümü bulamadım. Suyun içerisinde kazlar, ördekler.
Celil abi.
Efendim.
Saint Stephen's Green.
Evet, bu parkın adı Stephen, Stephen's Green Park'mış. Stephen'ın Yeşil Parkı mı? Ne oluyor? O kadarını bilemiyorum gari. Yalnız adamlar yaptıkları her işi düzgün yapıyorlar gibi algılıyorum. Hani böyle yabancıların her şeyini beğenen, kendisi beğenmeyen bir tip değilim.
Çimlerin kesim şeyini alsana.
Ama yaptıkları işin hakkını veriyorlar. Sadece mesela şöyle anlatayım. Burada işlerle ilgili herkes mesela o işin belli bir branşını yapıyor ve yaptığı branşın dışında hiçbir şeye karışmıyor. Örnek veriyorum, bu adam burada çim biçicisi ise çim biçmek için görevlendirilmişse o çimi en güzel şekilde biçiyor ve diğer işlere hiçbir şekilde karışmıyor. Bu yüzden kafaları rahat. Bizde nasıl? Çaycı adam bilgisayarcının işine karışıyor. Bilgisayarcı adam yöneticinin işine karışıyor. Yani herkes yetki ve sorumlulukları net belli olmadığı için kafa dolu bizde. Biraz da tabii hızlı düşünmemizin bunda katkısı da var. Biraz da duygusal bir milletiz. Yani daha iyiye gitmeliyiz, daha iyi olmalıyız. Ve kendimizi göstermek adına farklı şeyler yapıyoruz. Burada öyle şeyler yok. Burada adam kendi işini yapıyor. Başka bir şeyde bakmıyor arkadaş.
Yani
Bakmıyor. Yani mesela bunlar da onun birer sonucu diye düşünüyorum. Yani yapılan işlerin kaliteli olması. <laughs> Memleketten gelirken acaba böyle kötü şeyler bulabilir miyim? Çirkin şeyler bulabilir miyim diye hep böyle aklımda planladım. Ama çok fazla kötü şey bulamıyorum. Mesela çöpe çöp atıldığını gördüm birkaç kez ama onda ya Hintli ya da farklı bir ülke. E mesela o sigaraları yerlere atanlar ya da baktığımda yine farklı milletler yani. Niye bilmiyorum. Aslında İslam'ın ve Türklüğün ruhunda olan temizlik, insanlara iyi davranma, işini dürüst yapma gibi e, kriterleri adamlar uyguluyor enteresan olan. Yani bizim uygulamamız, sahip çıkmamamız gerekirken adamlar Üsküdar'ı geçmiş bu konuda diyorum. Tabii bu park çok uzundu. Biz yandan girdik. Yandan girdiğimiz için hızlı bitti. Bazı kapılar, bazı bu, bu arada bu park e, akşam e, on sekizden sonra galiba kapanıyor.
Kapanıyor altı gibi. Aynen.
Yani çok enteresan.
Yani güvenlik görevlisi geliyor, hadi kapatıyoruz diyor ve size dışarıya gönderiyor.
Hadi hadi kapatıyoruz diyor. Çok büyük bir park ve bu kapıları kapatıp <laughs> insanları dışarı çıkarıyorlar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Hani Türkiye'ye göre böyle serseri giyinimli bir çocuk orada görevli e, hadi parkı kapatıyoruz dediğinde öyle bir hızlandı ki yani o kurallara saygılarını da gerçekten e, harika buldum işin açığı. Bizde kural ihlali noktasında bir yarışma var insanlar <laughs> arasında. Yani bu kuralı nasıl delebilirim? Nasıl acaba aha ben bunu yaptım bak kırmızıda geçtim ya da sigara içilmeyen bölgede sigara içtim havasını atarlar ya. Burada da kurallara uyma noktasında bir e, burada hayvanların bir kısmını görüyorsunuz. Kurallara uyma noktasında cidden çok iyiler. Yani devlet bu kuralı koymuşsa diyorlar bir sebebi vardır. Ve e, e, ve İnsanlar mesela sizi gülerken gördüklerinde onlar da seviniyorlar. Enteresan bir şekilde. Biz de garip garip bakarlar mesela. İnsanlar gülüyorlar ve sizin gülmenizden dolayı da mutlu oluyorlar. Bu da çok enteresan bir tespitim diye düşünüyorum. Ee, ve çok güler yüzlüler. Selam diyorsunuz, merhaba diyorsunuz. Her türlü size aynı şekilde yanıt veriyorlar, cevap veriyorlar. Ee, ne olduğunuzla ilgilenmiyorlar. Ha bu demek değil bizde böyle bir şey yok. Tabii ki bizde daha güzel şeyler de var. Yani bunları anlatırken bizim güzelliklerimizi zaten burada değiniyoruz. Ya bizde şunlar zaten çok güzel ee, diyoruz. Ama adamların bize ileride olduğu çok nokta var. Bu kesin yani. Evet, videoyu şimdilik burada kesiyorum.